Sevgili dostlarım, bugün yirmi dokuz Mart iki bin yirmi iki Salı. Arkadaşlarımızla Kaz Dağları Dostluk Grubu olarak Manastır Çayı'na bir gezi düzenledik. Gezimizin üst bölümünü tamamladık. Şu anda alt bölümüne geldik. Burasının için çekiyorum size. Manastır Çayı'nın muhteşem akışını görüyorsunuz. Bu çay menba suyudur sevgili dostlarım. İçebiliriz. Yukarıda birinci videoda belirttiğim gibi kristal maden suyunun çıkış noktasını çekmiştim. Bir üç kilometre yukarıda. Aynen böyle e, Manastır Çayı'nın yanı başında çıkıyor. Çok enteresan. Şu anda tesisimizi görüyorsunuz. Türkiye'nin sayılı, kıymetli, billur, e, mineral bakımından çok zengin kristal maden suyu fabrikası. Meşhur kristal maden suyu ve kolası burada üretilmektedir. Evet, tesisi görüyorsunuz sevgili dostlarım. Güzel bir yer, hijyen, pırıl pırıl, tertemiz. Çıkış noktasında çektim. Asla bir e, herhangi bir mikrobik olay yok. Tertemiz, pırıl pırıl bir yer. E, bu suyu biz dahi içiyoruz şu anda ayrıca. Sevgili dostlarım, sevgili dostlarım, Manastır Çayı'nın muhteşem akışını görüyorsunuz. Dediğim gibi daha yukarıki videomda çekerken bunun gibi menba suyu niteliğinde onlarca suyumuz vardır. Evet sevgili dostlarım, bugünkü gezimiz nasıl geçti?
Çok güzel geçti hocam.
Harika, keyifli bir yürüyüş oldu.
Harika.
Kristal Kola fabrikamızda görmüş olduk
Görmüş olduk.
Aynen, aynen.
maden suyu.
Evet.
Evet sevgili dostlarım, Kristal Maden Suyu Fabrikası. Arkadaşlar, bu maden suyu fabrikasını biliyor musunuz?
Tabii ki benim hisselerim bile var hocam.
Borsada.
Evet.
Evet.
Oo, hisselerim var.
Evet.
Evet, borsada işlem görüyor. Doğru söylüyorsun.
Görüyor, görüyor, evet.
Doğru söylüyor. Ben de e, katılacağım. Öğrendim.
Evet, yerini öğrendin.
Yerini öğrendim, evet.
Evet, yar, Süleyman kardeşim yardımcı olacak.
Evet.
Tabii ki, tabii ki.
Borsadan alırım hisselerinden diyorsunuz.
Devam. Aynen.
Tavsiye ederim.
Benim de hisselerim var. Ben de borsada ilgileniyorum bu arada. Evet sevgili dostlarım, ben İbrahim Yılmaz. Hepinize mutlu bir gün, mutlu bir ömür diliyorum. Sevgiyle kalın dostlarım. Bu çekmiş olduğum videoları Facebook'tan İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür, YouTube'dan İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür sayfalarımdan izleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın dostlarım. Evet. Fabrikayı gördük. Harika, pırıl pırıl, tertemiz. Hem de Manastır çayının boyunda.